Hocam biz Derinkuyuluyuz. Ee, yukarıda bizim evimiz var.
Bunun üstünde.
Bunun üstünde aynı böyle yeraltı şehri. Dedemiz yaşamış. Dedemizin dedesi, babaannem bile buralarda yaşamış.
Yani siz bin dokuz yüz altmış üçte keşfedilmeden önce burayı biliyordunuz.
Biliyorduk evet. Dedelerimiz kullanıyormuş. Ayrıyetten babaannemin gelinlik odası bile var.
Ne olarak kullanıyorlarmış?
Depo olarak, oda olarak içeride kalmışlar yani. Rahmetli babaannem söylerdi. E, bura benim e, gelinlik odasında kaldığı zaman sarı kız derdi. Saçını dararmış. Bunu ben annemden de duydum aynı şeyi. Bize anlatırlardı. Babaannem de söylerdi. Annem de söylerdi. Biz korkardık, inemezdik aşağı.
Yöre halkı bu efsanelere inanmakta hiç de haksız sayılmaz. Çünkü bölgenin uzak geçmişinde kayıtlara geçen ilk adı Malakopeya'ydı. Aramice'de Malaka kelimesinden türeyen ismin anlamı meleklerin yeriydi.
Efsanelerin bölgenin konumuyla kışkırtıcı bağlantıları var. Zerdüşt mitolojisinde Tanrı Ahura Mazda, kahraman Yima'dan halkını yaklaşan buzul çağından koruması için yer altına bir şehir yapmasını ister. Mitolojiye göre bu şehir içine kadınları, çocukları ve her hayvandan bir çifti alabilecek büyüklüktedir. Tıpkı Derinkuyu gibi. Halkını yaklaşan bir doğal felaketten, özellikle bir buzul çağından saklamak için yer altına kaçıran kahraman hikayelerine Hitit mitolojisinde sıkça rastlanır. Ve bu mitolojilerin pek çoğu Kapadokya bölgesine ait. Efsaneler bir yönüyle gerçeklerden beslenir ya da gerçekler zamanla efsaneye dönüşür. Peki bu anlatıların kökeninde gerçeklik payı olabilir mi? Yani Derinkuyu'nun uzak geçmişi son buzul çağına kadar geri gidebilir mi?
Sanılanın aksine buzul çağı belirli bir dönemi kapsamaz. Gezegenimiz son iki buçuk milyon yıldır buzul çağını yaşamaktaydı ve yüz bin yıl önce son buzul çağı olarak bilinen son dönem başladı. Fakat bu çağ on beş bin yıl önce son buldu.
Bu ihtimalle baktığımız zaman Derinkuyu yeraltı şehrinin buzul çağında yapımına başlanmış olduğunu söylemek son derece yanlış olur. Göbekli Tepe'den de eski mi kazıldı diyeceksiniz bunu. Öyle bir şey söz konusu değil. Demir çağında yapıldığını nereden biliyoruz? E, duvardaki murç izlerinden görebiliyoruz ki bunlar demir çağında yapılmış olan murçların izleridir. Sonuç olarak baktığımızda da dört bin yıllık olduğunu söylememiz mümkün.
Derinkuyu'yu inşa edenlerin kaçtıkları düşman soğuk hava değildi. Belki de çok daha tehlikeli bir düşmandan saklanıyorlardı.